İhanetinin ve utancın gölgesinde, komik bir intikam öyküsüyle yüzleştim. Merhaba, benim adım Elif, 29 yaşındayım. İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde büyüdüm, hayatım boyunca hep mücadele ettim. Ailem, küçük bir inşaat şirketi işletiyordu, işlerimiz iyiydi, geleceğimiz parlaktı. Ta ki o gün gelene kadar. 3 yıl önce, babamın ortak olduğu büyük bir proje yüzünden her şey alt üst oldu. Babam iflasın eşiğine geldi, annem evimizi satmak zorunda kaldı. O dönemde, hayatımın en büyük aşkı olan Can, beni terk etti. İnanamadım, reddettim, kalbim paramparça olsa da gerçeklerle yüzleşmek istemedim. Onunla birlikte kurduğumuz hayaller, paramparça oldu. Ama hayat devam ediyordu ve ben de yeniden ayağa kalkmaya çalıştım. O ihaneti nasıl öğrendim? Başta inanmıyordum. Can'ın beni aldattığını duydum ama ya dedim, yalan olmalı. Ama küçük ipuçları, garip mesajlar, arkadaşlarından gelen fısıltılar derken, gerçekler gün yüzüne çıktı. Can, benimle beraberken, başka biriyle buluşuyordu. Tüm bunları öğrenmek, kalbimi bıçak gibi deldi. Kendimi bir an için suçladım, gözlerimi kapattığım için, kör olduğum için. Ama en çok da utanıyordum, çünkü ben, o sevgiyi hak edecek biri değildim artık. Şüphelerim arttıkça, Can'ın davranışları daha da soğuklaştı. Bir keresinde telefonunu elimden kaçırdı, mesajları açık bıraktı. Utançtan nefesim kesildi. Arkadaşlarımın yanındayken bile yüzüm kızardı, çünkü o pisliği saklamaya çalışırken, o kadar beceriksizdi ki, herkes şüphelendi. Bir akşam Can'ı başka bir kadınla gördüm. Yüzüm kızardı, gözlerim doldu ama en çok da kendimi küçük ve zavallı hissettim. İçimde biriken öfkeyle, saçma sapan bir intikam planı yaptım. Onun en sevdiği kafeye gittim, yanına oturdum ve yüksek sesle ona kötü bir şarkı dinlediğimi söyledim. Utançtan kıpkırmızı oldum, o, beni görmezden gelirken, ben saçma sapan hamleler yapıyordum. Sonra, onun arabasının lastiklerini iğneledim diye düşündüm ama yanıldım, aslında kendi lastiğim patlamıştı. O an, ne kadar aciz olduğumu anladım, bir kez daha denedim, onun iş yerinin kapısına aldatıcı yazılı bir pankart asmayı planladım. Ama polis beni o anda yakaladı ve çevredeki herkes bana baktı. Utancım doruk noktasındaydı, o an kendimden utanıp kaçmak istedim ama ayaklarım yerden kesilmedi, intikam planlarım tam bir fiyaskoydu ve ben her seferinde daha da zavallılaşırken, Can ise hayatına devam ediyordu. En kötü an, onunla aynı kafede otururken, bana gülüp dalga geçtiği zamandı.
O gün, herkes bana bakıyordu, gözlerimdeki yaşlar ve utanmış halimle tam bir fiyasko oldum. Olanları düşündükçe, içimde hem acı hem de gülünç bir his vardı. Kendimi yerden yere vururken, bir yandan da gelecekte ona karşı nasıl müthiş bir intikam alacağımı hayal ediyordum. Ama gerçek hayatta, o kadar beceriksizdim ki, sadece kendimi rezil ettim. Sonunda, hayat bana bir ders verdi. Can'ın yaptıkları utanç vericiydi ama benim saçma intikamlarım daha da acı vericiydi. En büyük intikam, onun hayatımdan çıkması değil, benim kendime olan saygımı geri kazanmamdı. Şimdi, o eski utanç dolu anılarla yüzleşip, daha güçlü ve daha akıllı olmak için çalışıyorum. Karma, bazen en beklemediğin anda gelir ve sana aslında ne yapman gerektiğini öğretir. Şimdi, siz de merak ediyor olmalısınız, Elif'in hikayesi burada mı bitti? Yoksa daha utanç dolu maceralar mı var? Kim bilir, belki de gerçek intikam daha yeni başlıyor. O gece, kalbim kırık ve yaralı halde evime dönerken, zihnimde deli sorular dönüyordu. Can'ın ihanetini kabullenmek zordu ama daha zoru kendi kendime olan güvenimi nasıl yeniden kazanabileceğimdi. Oysa bir şekilde, içimde hala ona karşı acı bir kin ve komik bir intikam arzusu vardı. Nasıl olsa bu işi yüzüne vuracağım, diye düşündüm ama planlarım her seferinde fiyaskoyla sonuçlanıyordu. İlk intikam hamlem, Can'ın en sevdiği kafede, en sevmediği şarkıyı yüksek sesle dinlemekti. O an kendimi görünce yüzüm kızardı, ellerim titredi. O hiç umursamadan yanımdan geçti, benim komik ve çaresiz halime gülüyordu. O sırada, masaya çarpıp kahvemi döktüm. Utançtan yerin dibine girmeyi dilerdim ama vazgeçmedim. Bir sonraki planım, arabasının lastiklerini patlatmaktı. Gece yarısı sessizce sokağa çıktım, ellerim titreyerek lastiğe iğne batırdım. Sabah arabayı görünce sevinmiştim ama işin aslı, o gece kendi arabamın lastiğini patlatmışım. Komiklikten ağlayasım geldi. Sonra bir başka saçma fikrim, onun iş yerinin kapısına aldatıcı pankartı asmaktı. Planımı uygulamak için gece yarısı iş yerine gittim ama tam o sırada polisler gelip beni yakaladı. Mahallede herkes beni izliyordu. Utançtan kalbim yerinden çıkacak gibiydi. O an gerçekten kendime güldüm, Can'ı utandırmak isterken, kendimi rezil etmiştim. En kötü an, Can'ın benimle aynı kafede oturup bana gülüp geçmesiydi. Herkes bana bakıyordu, gözlerimdeki yaşlar ve zavallı halimle tam bir fiyaskoydum. O an, intikamın ne kadar komik ve anlamsız olduğunu anladım.
En büyük intikam, onun hayatımdan çıkması değildi, benim kendime olan saygımı geri kazanabilmemdi. Yıllardır içimde taşıdığım acı, utanç ve öfke, aslında beni daha da güçlendirmişti. Artık biliyorum ki, gerçek güç, kendini kabullenmekte ve yeniden ayağa kalkabilmekte yatıyor. Can'ın ihanetiyle sarsıldım ama pes etmedim. Şimdi hayatımdaki en büyük rakibim, kendimle barışmak ve geçmişin gölgesinden kurtulmak. Peki ya Can? O hala hayatına devam ediyor olabilir ama artık onunla ilgili düşüncelerim, eski öfkemin yerini daha sakin, akıllı ve olgun bir anlayışa bıraktı. Belki de en çarpıcı intikam, kendi hayatımı yeniden inşa etmek ve ona hiçbir zaman ihtiyacım olmadığını kanıtlamak olacak. Bu hikaye burada bitmedi. Çünkü ihanetinin yarattığı çatlaklar, bazen en beklenmedik anda yeni kapılar açar. İçimde büyüyen bu yeni güçle, hayatımı yeniden yazmaya kararlıyım. Ve kim bilir, belki de gerçek mutluluk, en büyük ihanetten sonra başlar. Elif'in hikayesi devam ediyor. Sizce bu sefer nasıl bir sürprizle karşılaşacak? Bekleyin ve görün. O sabah, küçük ofisimin penceresinden İstanbul'un gri silüetine bakarken, içimde bir kararlılık filizlendi. Geçmişin acısı hala tazeydi ama artık onu yük olarak değil, bir ders olarak görüyordum. Can'ın ihanetinden sonra, hayatımı yeniden kurmak için adımlar atmaya başlamıştım. Küçük ama samimi ekibimle, kendi markamı yaratmak için gece gündüz çalışıyorduk. Artık geçmişe takılıp kalmak istemiyordum, ancak hayat bazen en beklemediğin anda yeni sınavlar çıkarır karşına. O gün, ofiste çalışırken telefonum çaldı. Arayan Can'ın eski ortağı, Hüseyin'di. Sesinde tuhaf bir ciddiyet vardı. "Elif, konuşmamız gerekiyor," dedi. İçimde eski yaralar açıldı. "Ne istiyorsun?" diye sordum soğukça. Hüseyin, Can'ın yeni bir iş projesi yüzünden sıkıntıya düştüğünü, yardım istediklerini söyledi. "Bize destek verir misin? Eski günleri anımsatacak bir iş bu. Belki aramızdaki buzları eritir," dedi. Gözlerim doldu, hem şaşırmış, hem de içten içe bir intikam fırsatı görüyordum. "Belki," dedim, ama kurallar benim kurallarım olacak. Bir yandan eski defterler kabarıyor, bir yandan yeni oyunlar kuruluyordu. İçimde bir yerde, Can'a ve eski hayatıma karşı duyduğum öfke yerini, daha ince ve acımasız bir planlamaya bırakıyordu.
Utançla dolu o eski intikam girişimleri artık geride kalmıştı. Sırada, kimseyi şaşırtacak bir oyun vardı ama bu kez farklıydı, çünkü artık ben, kendi gücümün farkındaydım. Komik ve zavallı hamleler yerine, zekice ve sağlam adımlarla ilerleyecektim. Can'ı ve onu destekleyenleri şaşırtacak, belki de kendi oyunlarında yenilecektim. O an, hayatımın yeni sayfasını açmaya hazırdım. Geçmişin utancı, şimdi beni daha güçlü ve kararlı kılıyordu. Bu sadece bir başlangıçtı. Elif olarak, kendi hikayemin kahramanı olmaya karar vermiştim. Ve şunu biliyordum, gerçek intikam, başarıyla gelen onurdu ama her başarı hikayesinin gölgesinde, beklenmedik sürprizler ve acı gerçekler gizlidir. Benimki de öyleydi. Can'ın eski dünyasında, görünmeyen ipler hala geriliyordu. Ve ben, bu iplerin hangi yöne çekileceğini anlamaya çalışırken, kendimi yeni bir ihanetinin tam ortasında bulacaktım. İşte o an, Elif'in hayatı, bir kez daha altüst olmaya hazırdı. O gün, Hüseyin'le yaptığımız görüşme sonrası içimde karışık duygular vardı. Eski defterler açılıyordu ama bu sefer oyun farklıydı. Can'ın yeni projesine dahil olmak, ona karşı sessiz ve sinsi bir intikam planının ilk adımıydı. Kendimi güçlü hissediyordum, artık utanç ve acizlikle değil, zekam ve dirayetimle hareket edecektim. İlk adım olarak, Can'ın ekibini ve projenin detaylarını öğrenmek için toplantılara katıldım. Onların gözünde hala eski Elif'tim, kırılmış, çaresiz biri. Bu da benim avantajımdı. Sessizce bilgileri topluyor, planımı kuruyordum. Ama ne zaman ki, Can'ın gözlerine baktım, içimde hala sönmemiş bir kıvılcım vardı, hem öfke, hem de bir parça hala kırgınlık. Bir gün, projenin sunumu sırasında Can, beni açıkça küçümsedi. "Senin gibi biri bu işe layık değil," dedi alaycı bir gülümsemeyle. Kalbim sıkıştı ama dışımı sakladım. O an anladım, intikamımda ilk aşama, ona karşı kendimi kanıtlamak olacaktı. Ama bu sefer, utanç içinde değil, gururlu ve dimdik duracaktım. Sonra işler beklediğimden farklı gelişti. Can'ın yeni ortağı, Aslı, gizlice bana yaklaştı. "Biliyorum, yıllardır çektiğin acıyı," dedi, "ama bu işte birlikte olmalıyız. Can'ı durdurmanın tek yolu bu." Aslı'nın sözleri beni şaşırttı, çünkü o da Can'ın karanlık taraflarını bilenlerden biriydi. Böylece, istemeden de olsa, yeni bir ittifak doğdu, ancak bu ittifak da pek masum değildi. Can'ın oyunları karmaşıktı ve ben de artık onun eski küçük oyunlarına düşmeyecektim. İntikamımın en komik, en rezil bölümü geride kalmıştı. Şimdi sıra, akıllıca ve planlı hamlelerdeydi ama kader, benim planımı bozacak yeni bir sürpriz hazırlıyordu.
Can'ın ihanetinin gölgesinde doğan bu yeni oyun, beni bambaşka bir utanca sürükleyecekti. Çünkü bazen en büyük ihaneti, en beklemediğin kişiler yapar. Ve ben, bu yeni ihaneti öğrenince, dünyam bir kez daha başıma yıkılacaktı. Elif olarak, bu yeni oyunun içinde kaybolmamak için mücadele etmeye hazırdım. Ama gerçek intikamın ne kadar acı ve gülünç olabileceğini henüz bilmiyordum. O hayatımdaki en zor sınav olacaktı ve ben, o sınavda ayakta kalmaya çalışacaktım. İşte, ihanetinin ve utancın gölgesinde, Elif'in hikayesi yeniden şekilleniyordu. O ihaneti öğrendiğim an, sanki tüm dünya üzerime yıkıldı. Can'ın, yıllarca arkadaş bildiğim insanlarla birlikte hareket ettiğini fark etmek, hem kalbimi paramparça etti, hem de utancımı katladı. Aslı'nın ihaneti, benim için tam bir yıkım olmuştu. İçimde biriken öfke, bu sefer hem komik hem de acı dolu bir hale büründü. Çünkü ona karşı yapmayı düşündüğüm intikam planları, artık benim kendimi rezil etmemle sonuçlanıyordu. İlk olarak, Aslı'ya en büyük dersimi vermek istedim. Onun sevdiği kafenin önüne, üzerinde gerçek yüzüm burada yazan büyük bir pankart astım. Ama sabah işe giderken fark ettim ki, pankartı yanlış yere asmışım, yanlış caddeydi ve kimse görmedi. Bu rezillik, benim için tam bir felaketti. O an hem kendime hem de duruma güldüm ama içimdeki öfke sönmedi. Sonra, Aslı'nın evinin önüne gül bırakma planı yaptım. Ama elimdeki güller fazla kokuyordu, alerjim başladı ve hapşırık krizine girdim. Komşular pencereye baktı, ben yerimde kıvranıyordum. Utançtan yere gömüldüm. Bu intikam işinin sandığım kadar kolay olmadığını anladım. En sonunda, bir iş toplantısında, Aslı'nın karşısına geçip yüksek sesle onu eleştirmeye kalktım. Ama mikrofonu yanlışlıkla açık bırakmışım ve tüm salon beni duydu. Yüzüm kızardı, kelimeler boğazımda düğümlendi. O an, tam bir rezalet yaşadım, herkes gülüyordu, ben ise kendimi yerin dibine soktum ama en büyük ders, bu utanç dolu anların ardından geldi. İntikam almak, yalnızca acıyı büyütüyordu. Asıl güç, olanları kabullenmek ve kendini affetmekteydi. Can ve Aslı'nın ihaneti, beni kırmıştı ama aynı zamanda bana gerçek gücün ne olduğunu da öğretmişti. Şimdi, Elif olarak ayaktayım. Utançla dolu komik intikamlarımı geride bıraktım. Artık hayatımı kendi kurallarımla yaşıyorum. Çünkü biliyorum ki, en büyük intikam, kendi mutluluğunu bulmaktır. Ve belki de en beklemediğim anda, hayat bana yeni bir şans sunacaktır. Elif'in hikayesi böylece devam ediyor, ihanet, utanç ve komik intikamlarla örülü bir yolculuk. Ama sonunda, gerçek zafer, kendi içindeki barışı bulabilmekmiş.